Ya seni yerim.
Anam bu çocuk senin çocuğun. Onun başka çocukları da var. Tamam, salacağız seni.
Diğerlerini de arıyor olabilir.
Gece on on iki arasında, hatırlamıyorum net olarak ama e, bir çift köpeği, yavru köpeği getirdiler. İşte üzgün üzgün duruyormuş, ishali varmış, o şekilde getirdiler.
Ne şikayete getirildi?
Bir de yemek yemiyormuş diye. Sonra biz onun tedavisini yaptık. Damar yolu falan takıldı. Sonra kapıda bir köpek belirdi bir, bir saat sonra falan. Biz fark etmedik. Gece on ikiden sonra güvenlik olmadığı için kapımız kilitli oluyor. Hasta geldiğinde alıyoruz. Orada bekliyordu. Sonra gece üç gibi bizim acil hastamız gelmişti. Şans eseri tekrar anneyi gördük. Ee, biz hastaya baktık. Daha sonra işte bir bakalım acaba bu yavru onun yavrusu mu dedik. Kapıyı açtığımızda zaten anne köpekle yavru köpek zaten burada buluştular ve anne zaten annesini emmeye başladı.
Koridorda.
Sonra yavrusunu aldı gitti.
Ya seni yerim. Ne oldu?
Orada başka köpekler var. Yatıyor. Anam bu çocuk senin çocuğun.